Ee, Dino. Oo, göbeğimle çaldım. Geliyor. Geliyor. Açtım kapıyı. Uzaktan açabilen kapı. İyi bilgisayar. Ya alamazsın bilgisayarı. Yasak sana. Bana ne? Oh. Olacağım bilgisayarı. Yapıyoruz ya. Yine mi sen? Yeter. Ay. Aa, ups, o, olur lan. Aa. Çekil. Elinden alacağım lan o bilgisayarı senin elinde. Ya ben biçim çocuk. Kız biz de içeri geçelim ya. Tamam. Bak çocuğum yaramaz yapmayın, tamam mı? Tamam anne, bana ne yapacağım ya? Allah'ım yarabbim. Hmm. Lan benim saçım nerede? Tamamdır. Zannettim ki kel olmuşum ya. Tamamdır. Gelin. Ne oynuyorsunuz? Ya oğlum yine proje yapıyoruz ya. Kardeşim şu karaya basıp şey yapsam. Kardeşim. Ee, karaya bassam olur mu ki? Olmaz ki. Ben de oynayacağım ya. Hadi okey. Hadi okey. Aa! Lan yeri kırdınız. Hadi okey. Oh. Lan oğlum ders çocuk. Sen çok oynamaya başladın. Allah arkamdan da var, buradan da var, tamam mı? Bak yine böyle atıp aa, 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 bir yere kır. Lan ne yapıyorsun? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Binayı mı yıkıyorsunuz yine mi? Bir de misafir çocuğu ikinci bölüm. Allah. Bak vay ya, üçüncü yıkayayım ya bu binayı. Yık lan. Çekil lan bir dakika, ilk önce şu e, bilgisayarı al, al, al bakacağım. Bak sakın projemizi kapatma. Projemi kapattım.
Ne oluyor oğlum? Anne ikinci defa ikinci kez de bizim projemizi kapattı. Çekil. Oh, oha oha abart. Lan. Gel buraya. Vay. Gel buraya. Lan kapı kırılmış. Ya şöhret. Aa, po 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 vuruyor. Aa. Aa, yeter ya. Şurada tuşa basacağım. Basma sakın. Aa bastım. Ne oldu ki şimdi? Hayır doğru be. Aa. Aa çocuğum çocuğum. Aa, çocuğum. Aa, çocuğum. Aa, çocuğum ne yaptın? Çocuğum ne yaptın? Yeter. Yeter. Bıktım artık bıktım. Ya artık evimiz yıkılmasın ya. Bir de bilgisayarım da gitmesin artık. <laughs> Kaçmam gerek, kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Şu kapıyı da kır. Anahtarı aduka watcha. Aa, camda ne bu kadar sağlamsın? Heh. Anneciğim ben ölüyorum galiba. Hayır. Ölme sakın. Ya. Ben sakın. Ölürüm anne. Ee, minik yaramaz çocuk yapılıyor. Minik yaramaz. Minik yaramaz çocuk yapılıyor. Yapılmaz birazcık uzun sürecek de. Çocuğum. Aa, ha. Ha. Hayır çocuğum geberdi. Çocuğum geberdi. Hayır olamaz. Hayır. Hayır. Buraya isteyeceğim. Atom bombası atacağım size. La bizim ne suçumuz vardı? Ne bileyim ben. Atıyorum işte. De. Attım. Üç. Üç. İki. Bir.